Kerkük Elektrik Dağıtım Müdürlüğü'nde sözleşmeli olarak çalışan onlarca sayaç okuyucusu meşru haklarını talep etmek için müdürlük binası önünde gösteri düzenledi. Göstericiler Elektrik Bakanlığı kadrosuna atanıncaya kadar grev yapacaklarını belirttiler. Kerkük Elektrik Dağıtım Müdürlüğü'ndeki sözleşmeli işçi sayısının 350'den fazla olduğu belirtiliyor. Sözleşmeliler kendilerini kadrolu işçi olarak atayan kararın geçen yıl uygulamaya konulmadan çıkarıldığını vurgulayarak yaşadıkları trajediyi dile
Bugün müzaharaya çıxmışıq, elan etdik idrab am an devam. Sebep biz tayinimiz indiyə qədər gəlməyib. 2019'da biz indiyə qədər aqdıq. İndiyə qədər tayinimiz yoxdur. Ne sebebi? Reis vüzara çıxdı bundan üç var. Dedim ben Kur'an makayisi şəxsiyyən Kur'an makayisi ben tayin etmişim. Bundan şuna vardı Bağdat'ta müzaharamız vardı. Xəlal hardadı, tayinimiz harda duruptu. Bu kitab vüzara maliyeden de varımızdı. Hapsi varımızdı. Biz ceridede de almışıq. Ceride hakaik vakatı da almışıq. Biz tayin olmuşuq. İndiyə qədər xəlal hardadı, kitabımız harda durup. Kimin yanındadır? İndi kadar kimse bilmir. Reis vüzara ben tayin etmişim sana. Vezir kerbatır vüzara maliye maliye. Maliye atır kerbu zanna. Vezir zanna atır. Bizim hakkımız çalınıptı. Bizim çalışan sayımız indi haliyen 352 adattı. Biz idrab ettik. Cibaya yoktu daha. Para getirmek Vüzarət Kərba için acı tayin olmadıysak biz hem şey tayin isterik. Biz tayinimiz gelmeyince devamımız yoktu.
Biz 5 yılda devam edirik bu işte. 3 yıl ucur yomidik, 2 yılda tedbit aqıdıq, 2 yılda aqdıq. Bize 2023'te tedbit resmi çıktı, tedbitimiz geldi. Ama durutlar özün. Hatta cerideye de vermişler özün. Cennet işimizi duruttu. Vizara üzerine atır, o onun üzerine atır. Bizim işimizi hiçbiri yer etmirler.